Milan tarihinin en iyi 11'ini kuruyoruz.
Müjdat Muratoğlu içeriği mi?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Kaleciyle başlayalım. Dida, Sebastiano Rossi, Donnarumma.
Donnarumma.
Sağ bek, Cafu, Tassotti, Abate.
Cafu.
4 tane stoperimiz var. İkisini seçmeni istiyoruz. Baresi, Nesta, Stam, Costa Curta.
Baresi Nesta.
Sol bek, Maldini, Kaladze, Theo Hernandez.
Maldini.
Merkez orta saha, Gattuso, Albertini, Gullit, Ambrosini.
Gattuso.
Partneri Pirlo, Rijkaard, Ancelotti, Seedorf.
Seedorf.
10 numara Kaka, Rivera, Rui Costa.
Nasıl içerik ya bu? Kaka. Yalnız şimdi ön tarafı nasıl yaptım bilmiyorum. Hangi futbolcuyu nereye koydun? Nasıl olacak? Çünkü Milan'ın ön tarafı son 20-25 yıl herkes her yerde oynadı. Bakalım ne çıkacak merak ettim ya.
Ön tarafta mevkilere takılmadan ön taraf üçlü abi.
Üçlü mü ön taraf? Tamam.
Sağ kanat veya Pato, Van Basten.
Van Basten net.
Sol kanat Shevchenko, Robinho, Leao.
Shevchenko.
Forvet İbrahimovic, Inzaghi, Papen, Crespo.
Bak şimdi burada Inzaghi'yi seçmemek olmaz. Zlatan İbrahimovic şampiyonluk yaşadı. Yok ya, ön taraf çok sıkıntılı. Ne yapsam bilemiyorum. Sadece bir isim seçmek için seçiyorum. Yoksa hepsini seçerim. Zlatan İbrahimovic. İşte benim kadrom bu şekilde. Sizin kadronuz nasıl? Yorumları bekliyorum. Hem pozitif hem negatif. Teşekkürler.